Ümmügülsüm Hocam, peki bu programın amacı nedir? Nasıl işliyor? O konuda sizden bilgi alalım.
Aslında tam da burada biz işin içine giriyoruz. Bizim asıl amacımız zaten kamu ve özel spor kuruluşlarında sporu hizmetini bilen ara eleman yetiştirmek amaçlarımız arasında. Ki zaten programımız 2 yıllık olmasına rağmen hani biz 30 gün staj yapma zorunluluğu tutuyoruz öğrencilerimize. Burada da hem özel sektörle tanışmış oluyorlar aslında ki birçok mezunlarımız 6 yıl oldu değil mi hocam? 6 yıldır hani bu programda mezunlarımız biz özel sektöre daha çok yönlendirme yapıyoruz ki İzmir'de bu yönden gerçekten şanslıyız.
Evet.
Çünkü çok büyük şehir olmasının artı avantajı olarak büyük kulüplerin olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Ve öğrencimiz bu kulüplerden önce staj imkanı sağlanıyor. Daha sonra birçok mezun öğrencimiz staj yaptıkları kurumlarda aslında şeyler yapıyorlar. Devam istihdam sağlanıyor. Bu yönde de artı avantaja ulaşmış oluyoruz. Çünkü dediğiniz gibi KPSS'ye hazırlık süreci var ama KPSS'ye hazırlanan çok çok fazla öğrenci var.
Evet. Çok inanılmaz.
Çünkü yani beden eğitimi ve spor hem 4 yıllık hem de 2 yıllık olarak İzmir'de biz tek olmamıza rağmen diğer şeylerimize oldukça fazla mezun veriyoruz. O yüzden biz özel sektöre daha çok hani yönlendirme sağlıyoruz aslında öğrencilerimize.